Denizli ve Siirt Valiliği ile Denizli ve Siirt Gazeteciler Cemiyeti'nin ortaklaşa düzenlediği geziye Denizli'den yirmi kişi katılacak. Aralarında daire müdürleri, gazeteciler ve öğrencilerin de bulunduğu yirmi kişilik grup Cuma günü sabah saatlerinde Denizli'den İzmir'e, daha sonra da uçakla Diyarbakır'a gidecek. Siirt'e karayoluyla geçecek olan grup Siirt Öğretmen Evi'nde misafir edilecek. Cumartesi günü tüm gün Siirt'in önemli merkezlerini gezecek olan grup, pazar günü ise Veysel Karani'yi anma etkinliklerine katılacak. Pamukkale T V'yi temsilense kanalın genel yayın yönetmeni Adem Erdağı heyette yer alıyor. Etkinlikle ilgili açıklama yapan Denizli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ümit Varol, Denizli ve Siirt Valiliği ile Denizli ve Siirt Gazeteciler Cemiyeti'nin ortaklaşa düzenlediği bu etkinlik için ben emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bu etkinlikle hem İslam dünyasında önemli bir yeri olan Veysel Karani'yi anma etkinliklerine katılacağız, hem de Siirt'in önemli yerlerini gezme imkanına kavuşacağız. yirmi kişilik ekiple bu etkinliğe katılıyoruz dedi.